O sözde rejimin orada bulunması zaten başından yanlış bir durum. Orada şimdi e, Rus askerleri o bölgeyi koruyorlardı. Bir tampon bölge olsun, Azerbaycan'a karşı bir koruma kalkanı oluşturması açısından kendilerini güvenceye almış görünüyorlardı sözde rejim. Şimdi o rejim kendini zaten lağvetmesi gerekiyor. Gördüğümüz kırmızı hatlı olan yer tamamen bütün bir şekilde Azerbaycan toprağıdır. Bu Azerbaycan toprağının içerisinde özel bir cumhuriyete Azerbaycan'ın dışında kurulması, kurulabilecek bir e, Azerbaycan'ın itibariyle kondarma bir devlete hiçbir şekilde zaten müsaade edilemezdi. Şimdi Azerbaycan o bölgenin hiçbir şekilde özerk bir e, cumhuriyet olmayacağını zaten biliyor. Çünkü zamanında o bölgeden zorunlu göç ettirilmiş, şimdi kaçkın diye e, tabir edilen bir milyona yakın Azerbaycan nüfusu zaten oraya dönecekti. Döndükten sonra orada bir referandum yapılmasının zaten bir manası kalmayacak. Yani üç bin beş bin Ermeni'nin yaşadığı bir yerde siz orada bir Ermeni, sözde bir Ermeni rejiminin e, devlet adıyla kurulabileceğini zaten düşünemezsiniz. Ama Azerbaycan onlara şöyle bir hak tanıdı. Yani benim burası benim toprağım ve siz de isterseniz benim vatandaşım olup Azerbaycanlı vatandaşlarla aynı haklara sahip olabilirsiniz. Yani can ve mal güvenliğini teminat altına aldı. İlham Aliyev bunu birinci ağızdan açıkladı, söyledi.
Evet, söyledi.
Yani birazdan belki geleceğiz o bin dokuz yüz doksan iki yılında yaşanan Hocalı katliamına ve oradan ki sürgünlere.
Haklarını güvence altına alacaklarını söyledi hatta.
Bunu geçen hafta da bahsettik. Ben o zamanki yazımda da yazdım Karabağ Fatihi diye.
Hı hı.
Yani bir Türk devlet başkanına, Türk devlet geleneğinin nasıl yaşatıldığını görmek isteyenler Azerbaycan devlet başkanının o açıklamasına bakmalıydı. Yani siz bin dokuz yüz doksan iki çok uzak değil yani bundan otuz yıl önce, otuz bir yıl önce çocuklarınıza kadar katledilmiş ve siz kalkıyorsunuz diyorsunuz ki bu bölgede yaşayan Ermeni halkı da benim, onların can ve mal güvenliği benim teminatım altındadır. Burada bizimle beraber yaşamaya devam edebilirler diyorsunuz. Kendileri gitmeyi tercih ediyor. O, o ayrı bir mesele.
Bu noktada da güvenli çıkışları sağlanıyor zaten.
Yani gitmek isteyene tabii zorla kal diyemezsiniz ama onların sağ salim bir şekilde e, Ermenistan tarafına geçmesi, bütün gıda ihtiyaçlarının e, karşılanması, su ihtiyaçlarının karşılanması, mazot ihtiyaçlarının, yakıt ihtiyaçlarının karşılanmasına kadar Azerbaycan bunu yerine getiriyor. Devlet olmanın aslında gereğini yapıyor. Zengezur koridoruyla aslında e, önemli olan tarafı İran'dan çok e, Türkiye ve Azerbaycan'ı ilgilendiriyor. Şimdi e, Türkiye zaten ticaretini iki yolla yapıyordu Azerbaycan'la ve diğer Türk devletleriyle. Birisi İran üzerinden, hı hı. diğeri Gürcistan üzerinden. Buradaki esas e, mesele Türkiye'nin Azerbaycan ile doğrudan bir e, kara bağlantısını oluşturmaktı. Yani buna bu Zengezur koridorunun asıl adı Turan yoludur. Türk Birliği yoludur. Türk Birliği bugün sizin bahsettiğiniz şey Türkmen gazının o koridor üzerinden e, aracısız bir şekilde Avrupa'ya ulaşması demektir.
Şu an Türkmen gazı Tiflis veya Ceyhan üzerinden gidebilecek konumda. Ama siz Tiflis'i ve İran'ı, Gürcistan ve İran'ı burada bypass edip boru hattınızı buradan geçirip bu birliği bu şekilde sağlayabilirsiniz. Yarın bir gün vize serbestisi sağladığınızda Türkiye'den kalkan birisi Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, Türkmenistan'a vizesiz İran üzerinden veya Gürcistan üzerinden bağlantısız bir şekilde gitmek durumunda kalacaktır.